Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Sedacığım neler yapıyorsun?
Bu akşam yemeğini arkadaşlar bayağı epeydir yapmıyorduk. Kadınbudu köfte yapacağım. Hem özledik, lezzetini de seviyoruz. Uzun süredir yapmayınca da bu akşam böyle bir değişiklik olsun dedik. Yanında patates püresiyle beraber servis edeceğiz. Yani böyle.
Malzemelerin neler güzel kızım?
Malzemelerim neler? Malzemelerim şöyle yarım kilo kadar kıymam var arkadaşlar. Dondurucudan çıkardım bunu, mikrodalgada çözdürdüm. Şöyle daha önceden haşladım bunu. Bir çay bardağı pirincimi. Şöyle bir tane soğanımı yemeklik doğradım arkadaşlar. Ben şimdi kavuracağım. Kıymanın yarısı çiğ olacak, yarısı kavrulmuş olacak. Yine köftem için şöyle baharatlarım var. Ben çok az kekik kullanacağım. Bol karabiber ve tuz kullanacağım. Başka baharat kullanmıyorum. Maydanozunuz varsa maydanoz da yakışıyor arkadaşlar kadınbudu köfteye ama bizim dondurucuda maydanozumuz kalmamış. Kullanamadık o yüzden. Değil mi anneciğim? Bitirmişiz maydanozları.
Evet.
Yine köftenin içine bir tane yumurta kıracağım arkadaşlar. Daha sonra şöyle biraz yarı yarıya, yani yarı mısır unu, yarı beyaz un, karışık unum var. Ve iki tane de yumurtam var yine. Bunları da köftemi kızartmak için kullanacağım arkadaşlar. Şimdi ilk önce yapacağım iş, dediğim gibi ben böyle pirincimi haşlamıştım ön hazırlık olarak. Şimdi böyle soğanımı da yemeklik doğramıştım. Kıymamın yarısını da alacağım. Şimdi soğanımla kıymamı kavuracağım arkadaşlar.
Ay soğan, kavrulmuş soğan kokusuna da bayılıyorum.
Evet, ben de çok severim. Yani yemeklerde de böyle iyi kavrulmuş severim. Çocukken aslında biz çok sevmezdik yani kadınbudu köfteyi. Değil mi anne?
Evet, hani yapardım yemezdiniz.
Hı hı.
Sonra sonra sevmeye başladınız.
Evet, sonradan şey yaptım, alıştım yani ben. Ben özellikle daha önce bir fabrikada çalışıyordum. Orada çok çıkardı kadınbudu köfte. Orada alıştım. Daha sonra tabii evde de artık yemeye başladık. Sonra da yapmaya da başladık yani kendimiz. Şimdi soğanlarım biraz kavruldu. Kıymalarla beraber kavrulsun devamına. Evet arkadaşlar, tam şöyle yarıya böldüm. Yani 250 gram çiğ kıyma olacak. 250 gram da pişmiş kıyma olacak.
Peki hayatım neyle sunacaksın, servis yapacaksın bunun yanında bize?
Zerdeçallı bir patates püresi yaptım ben. Şöyle göstereyim mi?
Göster, görelim.
Şöyle zerdeçallı bir patates püresi yaptım, sapsarı.
Onunla beraber servis edeceğim.
Ellerine sağlık güzel kızım.
Servise de gösteririm inşallah. Patates püresini birçok yemeğin yanına çok yakıştırıyorum. Köfteler, etler, tavuklar seviyoruz da yani. O yüzden bunu böyle püreyle servis edeyim dedim.
Oh.
Soğanla beraber kavuruyoruz. Bunun içine herhangi bir baharat falan atmıyorum. Zaten karıştırırken diğer kıymayla köftemizin harcını hazırlarken tüm baharatlarını orada ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kıymalarımız ve soğanımız kavruldu. Şimdi bunu ocağın altını kapatıyorum. Birazcık bunun soğumasını bekliyorum. Biraz soğuyacak. Ondan sonra köfte harcımı hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, kıymamızı kavurduk. Onu biraz soğutuyorum. O soğurken şöyle ben diğer harçlarımı hazırlayayım. Kalan 250 gram çiğ kıymam vardı. Onun üzerine şöyle bir tane yumurta ekliyorum. Şöyle haşlanmış pirincim vardı arkadaşlar. Hepsini koymayacağım ben. Çünkü bu biraz fazla gelecek arkadaşlar. Yani şöyle 3'te 1'i kaldı. 3'te 2'sini koydum ben. Bir çay bardağı haşlanmış pirincin 3'te 1'ini ayırdım. Şöyle kekiğim vardı, karabiberim vardı, tuzum vardı. Onları ekliyorum. Dediğim gibi siz maydanoz da ekleyebilirsiniz. Maydanoz da çok yakıştırıyorum ben ama bizde kalmamış. Ben şimdi şöyle şunları bir karıştırıyorum. Şöyle yumurta, pirinç, kıyma, baharatları yoğurdum. Şimdi kavrulmuş kıymayı ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle kavrulmuş kıymam vardı. Soğanımı ve kıymamı kavurdum. Şimdi onun tamamını şöyle çiğ kıyma harcımın içine ekliyorum. Çok fazla yağ kullanmamıştık arkadaşlar kavururken. O yağıyla beraber ekliyorum. Şimdi şöyle bir karıştıralım bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar ben kalan pirincimi de ekledim. Ayırmıştım acaba kıvamı nasıl olacak diye. Yani bir çay bardak pirinç haşlamıştım. Onun tamamını kullandım arkadaşlar. Yani hiç ayırmadım. Bilginiz olsun. Biraz ayırmıştım. Onu da ekledim böyle kıvama birazcık cıvık gibi olmuştu.
O yüzden ayırdım. Şimdi biraz yoğuracağım arkadaşlar. Şöyle toparlanana kadar. Şimdi arkadaşlar ben şöyle köftemi yoğurdum. Kıvamı gayet güzel oldu. Tabii ki bunu ben yarım saat, bir saat kadar dinlendireceğim. Dinlendirmeden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama dinlendirdiğinizde köfteniz inanın çok daha güzel olacaktır. O yüzden ben şimdi bunun şekillerini vermeden şimdi biraz dolaba koyacağım. Benim daha vaktim olduğu için ben hani bir saate kadar yakın bekleteceğim. Çıkarttığımızda da şekillerini verip kızartacağız. Evet arkadaşlar, kıymamızı şöyle dolapta beklettik. Köfte harcımızı böyle bayağı katılaştı. Şimdi şekil vereceğiz. Şekil vermeden önce şu unu karıştırmam lazım arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. Şöyle biraz beyaz unumla mısır unum vardı. Biraz tuz katıyorum, bir çay kaşığı kadar. Köftemiz de yeterince tuzlu zaten. Bunu böyle mısır unuyla normal unu karıştırıyorum. İyice birbirine unlayıp tepsiye dizeceğim. En son kızartırken yumurtayı bulayıp kızartacağım köftelerimi. Tamam, onu karıştırdım. Şöyle elimi biraz ıslatıyorum. Şöyle küçük küçük, yani çok küçük normal köfte gibi değil arkadaşlar. Biraz büyük olacak böyle kadınbudu köftelerimiz. Çok ince değil, çok da kalın da değil. Şöyle yani arkadaşlar. Şu büyüklükte, şu kıvamda olacak. Şöyle göstereyim şimdilik şurada size. Şöyle her yerini una buluyorum arkadaşlar. Una buladığım köfteyi şöyle tabanını biraz unladığım şeye diziyorum. Tepsiye diziyorum. Dediğim gibi çok küçük küçük olmasın, çok da büyük olmasın, içi pişmez. Ama tabii normal köfteden daha iri olacak köftelerimiz. Şöyle yine şu şekilde tekrar unluyorum her yerine. Her yere mutlaka unlansın arkadaşlar.
Unlanmayan yeri kalmasın. Şöyle diziyorum. Ben neden hani bu şekilde ilk önce unluyorum, biriktiriyorum? Yani önce un sonra yumurta kızart kısmında hem yetişmek zor oluyor, acele ediyoruz. Hem de elin hem una hem yumurtaya bulanıyor arkadaşlar. Böyle ilk önce unluyoruz. Daha sonra da yani yumurtalıyoruz. Öyle daha hani pratik oluyor bence. Tabii siz direkt unlayıp yumurtalayıp kızartabilirsiniz. Bu şekilde köftelerimiz bitene kadar bütün hepsini bu şekilde unlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köftelerimizin hepsi tamamdır. Dediğim gibi böyle unladım, size gösterdiğim gibi hepsini unladım. Şimdi şöyle iki tane yumurtam vardı arkadaşlar. Hem beyazını hem sarısını çırpıyoruz. Yani ayrı ayrı değil. Şöyle yumurtaya bir çay kaşığı kadar pul biber. Miktarlar size kalmış. Karabiber ve tuz ekleyeceğim. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ben sadece birazcık lezzet katsın yumurtaya diye ekledim. Şöyle yumurtamı da çırptım arkadaşlar. Şimdi ocağa geçelim. Köftelerimi kızartayım. Evet arkadaşlar, derin bir tavaya ben yağımı koydum. Kızgın ve bol yağ olacak arkadaşlar. Yağınız ne kadar bol, ne kadar iyi kızarmış olursa o kadar güzel olur köfteniz. Ben ilk tavamı kızartırken kamerayı açmayı unutmuşum arkadaşlar yumurtaya bularken. Ama şimdi tekrar ikinci postada gösteririm. Böyle bol yağ, bol kızgın yağda kızartıyoruz arkadaşlar. İyice kızartıyoruz arkadaşlar. Önü arkası nar gibi kızaracak köftelerimizin. Evet arkadaşlar, köftelerimiz kızardı. Şöyle göstereyim. Bunları havlu kağıt sardığımız bir tabağa çıkartıyoruz. Yağını emsin diye. Şöyle yumurtayı biliyorsunuz arkadaşlar çırpmıştık. Daha önce unladığımız köfteyi alıyoruz. Her yeri yumurtalanacak şekilde yumurtalıyoruz. Kızgın yağımızı atıyoruz. Köfteler pişti arkadaşlar şöyle. Ben servisini yapayım. Şöyle zerdeçallı püre yaptık yanına. Onunla servis edeceğiz. Şöyle mısırlı bir salata yaptık arkadaşlar. Bu akşamki menümüz bu şekilde.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.